Evet, Young deneyinde perdedeki bir K noktasında lambda bir dalga boylu ışık kullanıldığında ikinci aydınlık, lambda iki dalga boylu ışık kullanıldığında üçüncü karanlık saçak oluşuyor. Arkadaşlar ikinci aydınlık saçak oluyorsa iki lambda bir eşittir. Hani n'inci aydınlık için n lambda eşittir. Ee, üçüncü karanlık için üç eksi bir bölü iki çarpı lambda iki formülünü kullanacağız. üçten yarımı çıkartırsak iki buçuk. beş bölü iki lambda iki eşittir iki lambda bir. Bizden lambda bir bölü lambda iki oranı istenmiş. Bunu karşıya atıyorsun. beş bölü dört geliyor. Şekildeki gibi hazırlanmış çift yarıkla girişim deneyinde merkezi aydınlık saçak M sıfır noktasında oluşuyor. Ortada işte. Birinci S bir yarığına saydam çok ince bir levha konulursa, yani şuraya cam bir levha koyuyoruz arkadaşlar. Merkezi aydınlık saçak nasıl etkilenir diye sormuş. Burada şu ifade var. Noktasal bir ışık kaynağından çıkan ışık iki tane yarığa giriyor. Artık iki yarık farklı iki kaynak gibi davranıyor. Kaynaklardan birisi şayet geç kalırsa, geciken kaynak tarafına girişim deseni kayar diye bir ifademiz, bir notumuz, bir özelliğimiz var. Yani buraya cam koyarsam geciken kaynak üst taraf olduğu için tom, e, merkezi aydınlık saçak veya komple e, girişim deseni yukarı doğru, yani geciken kaynak tarafına doğru kayacaktır. Tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde lambda dalga boylu ışık kullanılmış. Yarık düzleminde paralel bir perde üzerinde bulunan P noktasının uzaklık farkı dokuz bölü iki lambda olmuştur. Tek yarığın çift yarıktan farkı nedir? Öğrendiğimiz tüm formüllere artı bir bölü iki ekleriz. Yani n lambdaydı n'inci aydınlık dediğimiz zaman hayır, artık n artı bir bölü iki lambdadır n'inci aydınlık diyeceğiz. Yine aynı şekilde n eksi bir bölü iki, şuraya yazalım. N eksi bir bölü iki lambdaydı n'inci karanlık dediğimiz. Hayır, artık artı bir bölü iki. Dolayısıyla n lambda n'inci karanlık oluyor. N artı bir bölü iki lambda da n'inci aydınlık oluyor deriz. E burası yol farkı dokuz bölü iki, yani dört buçuk lambdaysa dördüncü aydınlık olmuş olur.
Bu kadar. Lambda dalga boylu ışıkla tek yarıkla girişim deneyinde merkezi aydınlık saçağın her iki yanında oluşan ikinci karanlık saçaklar arasındaki uzaklık. Arkadaşlar merkezi aydınlık saçak burada. Üstündeki ikinci karanlık arasındaki uzaklık. Bu sefer lambda cinsinden değil de delta x cinsinden söyleyeceğiz. İkinci karanlık bu bir girişim, pardon tek yarık deneyiydi. Dolayısıyla ikinci karanlık iki delta x kadardır. Yani ikinci karanlığın, n'inci karanlığın A sıfıra uzaklığı iki delta x, n delta x kadardır. iki delta x buradan, iki delta x buradan, toplamda x bir mesafesi dört delta x olur. İkinci aydınlık tek yarık olduğu zaman şuraya ikinci aydınlık yazalım. Arasındaki şu mesafe iki artı bir bölü iki. Yani iki buçuk delta x kadar olacaktır. iki buçuk buradan, iki buçuk üstten beş delta x de ikinci aydınlık saçaklar arasındaki uzaklığa tekabül eder. Oranlarsak dört bölü beştir sorumuzun cevabı. Young deneyinde saçak aralığını azaltmak için Young deneyinde saçak aralığı dediğimiz değer delta x'tir arkadaşlar. Delta x lambalı dana diye formülize edilir. Lambalı danadan lambda dalga boyu kadardır. Yani dalga boyunu arttırmam gerekir. Özür dilerim, azaltmak için dalga boyunu azaltmam gerekir. L e, yarık düzlemi ile noktasal ışık kaynağı, yarık düzlemi fant da deniyor kendisine. Perde arasındaki şu uzaklığa L diyoruz. Onu da azaltmam gerekir. Kaynaklar arasındaki yani yarıklar arasındaki şu mesafeye D diyoruz. Onu arttırmam lazım. N perdenin bulunduğu ortamın kırıcılık indisidir. Onu tekrar arttırmam gerekiyor. Saçak aralığını azaltmak için yarıklar arasındaki uzaklık. Yarıklar arasındaki uzaklık D'yi azaltmak, D'yi azaltmak hayır diyorum çarpı. Ortamın kırma indisini azaltmak hayır diyorum çarpı. Kullanılan ışığın dalga boyunu azaltmak evet diyorum. Bakın bu azalınca bu azalıyordu tik. Fant ile perde arasındaki uzaklık L'yi azaltmak yine aynı şekilde tik olacaktır. Sorumuzun cevabı üç ve dörttür diyoruz. Geldik şu kalıba. Dalga boyu lambda olan ışık kaynağı kullanılarak yapılan kırınım deneyinde perde üzerinde alınan P noktasının S bir ve S iki noktalarına uzaklığı D bir D ikidir. D iki ile D birin farkı üç buçuk. E bu bir tek yarık. üç buçuk lambda olduğu zaman ne diyorduk? N artı bir bölü iki lambda diyorduk. O da üç buçukmuş. Yani N üç. Üçüncü aydınlık saçaktır. Tek yarık olduğu için.
Yine aynı şekilde yol farkını bu sefer beş lambda demiş tek yarık düzeneğinde. Bu da beşinci karanlık olacak. Tam geldi ama tam gelene de karanlık diyorduk. Evet. Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde kullanılan ışığın dalga boyu lambda, yarıklar arasındaki uzaklık D, yarıklar perde arasındaki uzaklık L iken delta X, delta X formülü hatırlayalım. Lambalı danaydı. Burada D deyip bırakmış. N dalga boyunun içinde. Lambdayı veren ifade D çarpı delta X bölü L olacaktır. Buna göre bir içler dışlar yapılırsa. Konumuz yine değişti arkadaşlar. Artı X yönünde ilerleyen bir elektromanyetik dalganın elektrik alan bileşeni artı Y yönde, manyetik alan bileşeni hangi yöndedir? Bunun için bir sağ el kuralı yapıyoruz. Sağ eli şuraya çizecek olursam şayet işte şöyle bu pozisyonu çizmeye çalışıyorum. Dombik parmaklar. Baş parmağı hız dersek ve bunu farklı versiyonlarda öğretilenleri de var şu şekilde. Sol elle göstereni de var ama ben taktik değiştirmemeyi, manyetizmada öğrendiğim bütün her şeyi burada tekrar kullanmaya çalıştığım için bu şekilde göstermeyi daha uygun görüyorum. Elimi şu şekilde tutunca baş parmağım elektromanyetik dalganın nereye hareket ettiğini gösteriyor ki manyetik alanın içinde yüke etki eden kuvveti yorumlarken de baş parmağım hızı gösteriyordu. Manyetik alanı dört parmağım gösteriyordu. Burada hala manyetik alanı dört parmağım gösteriyor diyeceğim. Ve avcumun içi kuvveti gösteriyordu mesela. Burada da avcumun dışı elektrik alanı gösterir diyeceğim. Buna göre size doğru çevirmeye çalışırsam bu hız, bu avcumun dışı dikkat ederseniz elektrik alanı gösteriyor. Dört parmağım sayfa düzleminden dışarı doğru çıkıyor. Bu sayfa düzleminden dışarı doğru çıkana da biz artı Z diyoruz. Elektromanyetik dalgalarla ilgili olarak neler biliyoruz? Elektrik alan manyetik alandan etkilenmez. Çünkü nötrdür. Arkadaşlar elektromanyetik dalga deyince aklınıza ilk olarak ışık gelsin. Işık mıknatıstan, ne bileyim elektrikten, elektrik alandan etkilenir mi? Hayır. Çünkü nötrdür. Girişim kırınım gerçekleştirir mi? Doğru. Çünkü ışık girişim yapıyor. Bir önceki konumuzda hatırlarsanız girişim kırınım vardı. Dolayısıyla elektromanyetik dalgalar, yani bizim ışığımız girişim ve kırınım gerçekleştirir diyeceğiz. Bütün elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Peki kimdir bu elektromanyetik dalgalar? Bunu bir elektromanyetik spektrum yazarak ezberlemek çok doğru olur. Ben rengi hatırlayın şu şekilde ezberliyorsunuz ya. Kutusayamam.
Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Bu sebepten dolayı görünür ışığın üç tane üstüne koyuyorum. üç tane de altına koyuyorum. Görünür, bak dikkat edersen kırmızıyla başladı. O zaman bir üstünde ne var? Kızıl ötesi var. İnfrared dediğimiz. Morla bitti. O zaman bir altında ne var? Mor ötesi. Enerji artacak olursa X yani röntgen ışınları ve gamma elektromanyetik dalgaların enerji olarak en büyük olduğudur. Yukarı çıkarsam enerjisi en düşük olan radyo, televizyon dalgaları ve onun altında mikrodalga. O zaman aşağı doğru inerken ben buradan da enerjinin arttığını biliyorum. O zaman şu şekilde enerji artacaktır. Aşağı inerken enerji artıyor, frekans artıyor, dalga boyu azalıyor. Radyo, mikrodalga, kızılötesi, görünürün üç tane üstü, üç tane de altı sayıyoruz. Mor ötesi X, gamma, X röntgen ışığıdır. Unutmayalım. Şıkkı işaretlememişiz. Aşağıda verilen elektromanyetik dalgaların hangisi diğerlerine göre canlılara verdiği zarar yönünden daha tehlikelidir? Ne dedik? Enerjisi en büyük olan dalgaya bakacağız. Kimdir bu? Gama ışınıdır. Yine konu değişti arkadaşlar. Bir elektronunu yitirmiş. Ne oldu? Bir elektronu yitirdiği zaman Bohr atom modeline uygun bir helyum atomu oldu. Kalan elektronu üçüncü Bohr yörüngesindedir. Toplam enerji ne kadardır diyor. Enerji formülünü hatırlarsan bitiriyorsun. Eksi Rydberg sabiti çarpı Z kare bölü N kare enerji formülümdür. Eksi Rydberg eksi on üç virgül altı çarpı Z'miz helyumdu. ikiymiş. Karesini aldım. dört bölü kaçıncı yörünge diyor? Üçüncü yörünge diyor. Karesini alıyorum. dokuz. Şimdi on üç virgül altıyı dokuza bölersek eksi bir elli bir küsür bir şey yapıyordu. bir buçuk desek bir buçuk, üç, altı, altı virgül sıfır dörde tekabül eder bu işlemin matematiksel sonucu da. Evet, Bohr atom modeline göre uyarılmış bir hidrojen atomunda n'inci düzeydeki elektron en üst düzeyine geçerken açısal momentum, hayda, açısal momentumun formülünü hatırlarsan olay bitiyor. Açısal momentum N H bölü iki pi'dir. Formül bu. Hatırladık, yazdık. Ama soruda bize ne diyor? H bölü pi kadar azalıyor diyor. Allah. E şimdi H bölü pi'yi görüyorum. O zaman n yerine ne koymam gerekiyormuş? iki. Yani iki azalacak yörüngesi. En üstü düzeyine geçtiği zaman iki azalmış olacak. iki azaltan hangi şık var diye bakıyorsun. dörtten ikiye geçiş iki azaltmıştır.
Hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri de verilmiştir. N eşittir dört enerji düzeyine uyarılmış. Arkadaşlar burada şeye dikkat edin. Bu soruda yok da. Dördüncü enerji düzeyine uyarmak, dördüncü uyarılmış enerji düzeyi. O da beşinci enerji seviyesi oluyor. Haberiniz olsun. Orada bazen kelime oyunları yapılabiliyor. Bir tek foton salarak açısal momentumunu H bölü pi kadar azaltıyor. Şimdi kardeşim ben H bölü pi'yi bilmiyordum. Ne biliyordum? Açısal momentumu N H bölü iki pi biliyorum. E, o zaman n'imiz kaç gelecek? iki. Yani iki azaltmış olmam lazım. E, şimdi burada bu geçiş sırasında on iki yetmiş beşten on yirmi beşi çıkartacağım. Sonuç iki elli beşe tekabül edecek. Bu enerji farkı kadarlık bir fotonu yayımlamış olacağım. İşte fotonun enerjisi kaç elektron volttur derse iki virgül elli beş elektron volttur diyeceğim. Civa atomunun enerji düzeyleri diyagram olarak verilmiş. Taban düzeyinde bulunan atomları, işte taban düzeyi burası, hangileri uyarabilir? Arkadaşlar atomları buradaki P R S, he, fotonları, şu kelimeyi aradım da bir anda yazmamış mıyız acaba diye. Fotonların uyarabilmesinin şartı nedir? Foton uyarabilmesi için tam enerji değerlerine karşılık gelmesi gerekiyor. Yani buradaki tam değere karşılık gelen dört seksen altılık R fotonu bizim bu atomu uyarabilir. altı altmış yedi de aynı şekilde tam denk geldiği için uyarabilir. Ama üç seksen uyaramaz diyoruz. O yüzden de R ve S fotonları bizim atomu uyarabilir. Peki elektronla uyarma var bir de. Elektron nasıl uyaracak? Cevap bu dört seksen altı ve üstündeki tüm fotonlar uyarır. Şey özür dilerim, elektronlar uyarır diyeceğiz. Yani dört seksen altının üstündeki beş, altı altmış yedi, sekiz, on nokta dört, on buçuk, yirmi, otuz, kırk fark etmiyor. Bunlar uyarabilir diyeceğiz. Peki on virgül dörtlük foton olsaydı uyarır mıydı? Cevap hayırdı arkadaşlar. on virgül dörtlük foton bizim bu atomu iyonlaştırır, uyarmaz. E peki elektron ne yapıyor? Elektron uyarabiliyor. Neden? Enerjisinin ne kadarını vereceğini çarpışma sırası karar verdiği için e, foton öyle değil. Foton enerjisinin hepsini ya veriyor ya vermiyor. E, elektron enerjisinin bir kısmını verebileceği için on virgül dört, yirmi, otuz, kırka da o yüzden örnek verdik. yirmilik bir enerji, enerjiyle çarpar ama enerjinin sadece dört nokta seksen altısını verir elektron. O zaman sadece bu yörüngeye çıkmış olur atomumuz.
Hidrojen atomunun enerji düzeylerinden bazıları şekildeki gibidir. Hızlandırılmış bir elektron taban enerji durumundaki iki hidrojen atomu ile etkileşiyor. Hidrojen atomlarının ikisinin birden iyonlaşabilmesi için elektronun, arkadaşlar iyonlaşabilmesi için elektronun enerjisi ne kadar olması lazımmış? on üç virgül altı. Ama ne diyor? İki tanesini yapacağım diyor. on üç altı, on üç altı daha ne yapacak? yirmi yedi nokta iki elektron volt. Çıkmış sınav sorusu bir de şöyleydi. Örnek veriyorum, bir tanesini iyonlaştırsın, bir tanesini uyarsın ve kendisi bir elektron voltla çıksın. O zaman sonucumuz ne olurdu? on üç altmış, on yirmi artı bir derdik. Sorumuzun cevabı bu gelirdi. Hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri şekildeki gibidir. N eşittir beş düzeyine uyarılmış hidrojen atomlarında Balmer serisinden. Arkadaşlar Balmer en çok sorulan kalıp çünkü görünürdür. Görünür seviye ikinci enerji seviyesine inen geçişlerdir. İkinci enerji seviyesine nasıl inerim? üçten ikiye, dörtten ikiye, beşten ikiye şeklinde. O zaman beşinci düzeye uyarılmış hidrojen atomlarında Balmer serisinden beşten iki gözükür. Ama beşten dörde inip dörtten iki de gözükebilir. beşten üçe inip üçten iki de gözükebilir. Dolayısıyla üç çizgiyi görebileceğim Balmer serisine ait. Uyarılmış hidrojen atomunun temel hale dönerken yapabileceği ışımaların bazılarını göstermişler. Tamam, dörde uyarılmış belli ki. Aşağıda ışımaların hangisi şekilde gösterilmemiştir? Evet. Şimdi Lyman'ın alfa beta gaması var. Sırayla alfası ikiden bire, bakın o yok fark ettiyseniz. üçten bire olanı var beta, dörtten bire olanı var gamma. E, Balmer serisinin üçten ikiye olanı var H alfa, dörtten ikiye olanı var H beta. Bunlar gösterilmiş olandır. Bohr atom modeline göre hidrojen atomunun elektronu bulunduğu yörüngede ışıma yapmadan dolanmaktadır. Evet, Bohr'un tabiri tam tamına böyleydi. Açısal momentumunun büyüklüğü ne dedik? Açısal momentum formülü N H bölü iki pi olmak zorundadır dedik. N H bölü iki pi ise o zaman bakalım bu olabiliyor mu? Veriyorum n yerine tam sayı değerlerini. Burada n'in alabileceği değerler tam sayı değerleri. bir alır mesela. bir h bölü iki pi.
Başka? altı alır. altı H bölü iki pi. O da üç H bölü pi yaptı. Sizce bunu alır mı? Yani bunu üç bölü dörde eşitleyebilir miyim? Bakıyorum. N'in böyle bir değeri var mı? Yok. N'in böyle bir değeri için e, tam sayı değeri almaması gerekir. Dolayısıyla üç bölü dört değerini alamayacaktır diyeceğiz. Sezyum atomunun ilk uç uyarılma seviyesi bir otuz sekiz, iki otuz ve üç seksen yedi. Bu elektronun bu, bu elementin buharına, buharının bulunduğu bir ortama üç elektron volt kinetik enerjili elektron gönderiliyor. Ortamdan ayrılan elektron. Bakın şu ana kadar atomun uyarılması ile ilgili soru çözdük. Ama bu sefer gönderdiğim elektronun kinetik enerjisi ile ilgili soru çözüyorum. Bir kere üç gönderdim. Bizim bu elektron içerideki sezyum atomunun hiçbir enerji düzeyiyle muhatap olmayıp ya da çarpıp ama enerjisini aktarmayıp üç enerjilik, e, üçlük bir enerjiyle sistemi terk edebilir. Dolayısıyla dört olabilecektir. Peki üçü bir nokta otuz sekiz uyarsa bu kadar enerji kalacaktır. üçten iki nokta otuzu uyarsa şu enerji düzeyi kalacaktır. Bu arada soruyu bulmuş olduk. Bir de bir desi yokmuş. Ha, üç otuz sekiz iki kere uyarırmış. üçü bir otuz sekiz diye iki kere uyarabilir. Neticede bir tane içeride atom yok ya. Bir sürü sezyum atomu var. Gidip birisini birinci uyarılma seviyesine uyardıktan sonra diğerine de gidip birinci enerji seviyesine uyarabilirdi. Sonuç olarak bu, bu ve bu değerleri alabilirdi. Ben bir ve dördü hemen gördüğüm için diğer değerlere bakmadım bile. Geçiyorum. Sezyum atomunun enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Temel halde bulunan sezyum atomu bir buçuk elek-, kinetik enerjili elektron e, ile uyarılabilir mi? Ne dedik elektronun uyarması için? bir nokta otuz sekiz ve üstündeki tüm değerler uyarır dedik. O zaman bir buçukluk elektron uyarır. Foton için uyarma şartı neydi? Tam değerler alması. Yani bir otuz sekiz, iki otuz gibi. iki otuz var mı? Var. Üçlük e, foton hayır. Üçlük foton tam karşılık gelen bir enerji değerine sahip olmadığı için uyaramaz diyeceğiz. Dolayısıyla bir ve iki uyaranımızdır. Tek elektronu bulunan temel haldeki hidrojen atomu uyarılarak ikinci enerji düzeyine çıkartılıyor. Tamam, N eşittir birden N eşittir ikiye geçmiş. Buna göre hidrojen atomu elektronu için açısal momentumunun büyüklüğü hangisi gibi olur? E, ikinci enerji seviyesinde L dediğimiz N H bölü iki pi'de, bir daha bir daha yazıyorum arkadaşlar. Lütfen siz de her seferinde bir daha yazın.
Dolayısıyla hangisi gibi olur? H bölü pi gibi olur. Tamamdır. Yörünge yarıçapı ne olur? Yörünge yarıçapı R eşittir A sıfır. Böyle başlar. Bohr yörünge yarıçapı sıfır virgül elli üç Armstrong'a tekabül eder. N kare bölü Z'dir. E, birinci yörüngeden ikinci yörüngeye uyarınca ikinin karesinden dolayı dört R sıfır değerini alacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı budur. Evet. Son iki sorumuz. Bohr atom modeline göre hidrojen atomu ikinci uyarılma düzeyi, bak. İşte sordu. İkinci uyarılma düzeyinde üçüncü enerji seviyesidir burası. Hemen notumuzu aldık. Işıma yaparak temel hale geliyor. Açısal momentumu için ne söylenebilir? N eşittir üçten N eşittir bire iniyor. Yani üç H bölü iki pi, bir daha yazmadım artık. bir H bölü iki pi'ye iniyor. Çıkartırsak iki H bölü iki pi, yani H bölü pi kadar azalacaktır. Civa atomunun enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Hızlandırma gerilimi yirmi beş volt olan bir düzenekte elektronu hızlandırıyormuşuz. Yani bunun kazanacağı kinetik enerji yirmi beş elektron volttur. En fazla kaç tane civa atomu iyonlaştırabilir? İyonlaştırdığı enerjiye bakıyorum. on virgül dört. yirmi beşin içinde tam olarak kaç tane on virgül dört vardır diye bakıyorum. Sadece iki tane e, civa atomunu iyonlaştırabilir. Çünkü on virgül dört, on virgül dörtten yirmi nokta sekiz. Üçüncüye enerjisi yetmiyor maalesef. İki tane iyonlaştırabilir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar.